Merhaba gençler. Şöyle bir soru geliyor. Aynı üniversitede farklı fakültelerde aynı bölümler var. Çoğunlukla bu iktisat fakültesinde olabiliyor. Bazen sağlıkla, hemşireliklerde ve benzeri alanlarda olabiliyor. Bunu birazcık bakalım, tartışalım istedim. Aynı üniversitede, örnek verelim İstanbul Üniversitesi'nde hem işletme fakültesinde işletme, hem siyasal bilimler fakültesinde işletme, hem iktisat fakültesinde işletme mevcut. Çocuklar bunu görüyorlar. Hocam bu nedir, ne yapacağız, nasıl olacak diye değerlendirebiliyorlar. Sadece bu İstanbul Üniversitesi'nde değil, Çanakkale'de de mesela işletme hem Çanakkale Merkez'de siyasalda var, hem Biga'da iktisat idari bilimlerde var. Eskişehir'de aynı şekilde söz konusu. Ben sadece bir tane örnekten bakacağım. Hepsi için aynı yorumu yapabiliriz. Şöyle bakalım Yok Atlas'tan. İstanbul Üniversitesi İşletme. İngilizce işletme var bir defa. Bu hariç bunu değerlendirmeyeceğim. İşletme Fakültesinde İngilizce işletme var. Bunu daha önce bölümlerde İngilizce okuma konusunda değerlendirmiştik. Önemli bir nokta. Türkçeler içerisine bakacağım. İstanbul Üniversitesi Siyasal İşletme, İstanbul Üniversitesi İktisat İşletme, İstanbul Üniversitesi İşletmenin İşletmesi, bir de açık öğretim var. Bu da ayrı bir konu. Bir de ULP işletme var. Bu da ayrı bir konu. Dolayısıyla biz sadece şu Türkçeler üzerinden bakarsak, baktığınız zaman 3 tane işletme var. Bunlardan işletmenin işletmesi hem İngilizce'deki hem Türkçesinde bir akreditasyonu var. Böyle bir durumu söz konusu. Akredite durumu var. Zaten İngilizcesi en yüksek, Türkçesi de en düşük olan bir durum var burada puan olarak. İlk siyasalın işletmesi 133 binde, iktisadın işletmesi de 150 binde. Aralarında gördüğünüz gibi 60 bin, 100 bin, 130 bin, 150 bin ve 213 bin gibi farklar var. Bayağı farklar söz konusu. Bu neden var? Buna bakmak lazım. İlk önce bu bir defa konumdan dolayı fark ediyor gençler. Şöyle bakalım şimdi. Şöyle siyasalın işletmesine bakıyoruz. Siyasalın işletmesi bildiğimiz şu tabelanın olduğu şeyin yani 1453 diye geçen Fatih'teki Beyazıt'taki yer, siyasal işletme hukukun batı tarafında, güney tarafında, denize doğru yakın olan tarafındaki bir binada eğitim veriyor. Şuraya bakalım. İşletmenin işletmesi Avcılar'da. Ben burayı Cerrahpaşa Üniversitesi olarak sanıyordum. Ancak şöyle bir durum var. Anlaşılan Avcılar kampüsünde hem Cerrahpaşa hem de İstanbul Üniversitesi daha tam bölünmedikleri için ortak kullanıyorlar gibi görünüyor. Bir de İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi var. Bu da Beyazıt'ta yine 1453'te geçen klasik kapının olduğu yer. Bu da Hukuk Fakültesi'nin batı tarafında Sosyal Bilimler Enstitüsü tarafında, Eczacılık Fakültesi tarafında olan kısımda. Bu da ayrı bir binada eğitim veriyor. Burada bakalım bu işletme değil mi? Avcılar'daki işletme fakültesinin işletmesi. Puan olarak bakarsak da işletme fakültesinin işletmesi 213 binde. Gördüğünüz gibi bu konumdan kaynaklı olarak puanı en düşük bölüm burası. Her ne kadar akreditasyonu olmuş olsa da puan düşük. Fatih'teki bu siyasal ve iktisatın puanları bir nebze daha 100 bin kadar daha yüksek. İngilizcesi de Avcılar'da olmasına rağmen gördüğünüz gibi 66 bin gibi en yüksek orası. Tabii ki bunun en büyük sebebi İngilizce oluyor olması tabii ki. Aynı durumda işte diğer üniversitelerde de bu durum söz konusu. Peki bu bölümlerin şeylerine bakalım. Derslerine bakalım. Uzaktan eğitimi geçelim. Ve iktisat. İktisatın gördüğünüz gibi iktisatta bir sürü bölüm var. İktisat var, ekonomi var, ekonomi ve çarkılışma hukuku var ve işletme, örgün öğretim. Evet, burası. Müfredatına bakalım. Bilgisayar, bilim felsefesi, güzel sanatlar, hukuka giriş, matematik, iktisata giriş, bilim, güzel sanatlar, iktisat, işletiği, kamu yönetimi, matematik 2, istatistik 1, iş hukuku, makro iktisat, mikro iktisat diye devam ediyor. Böyle Arapçaya giriş, finansal analiz, iş uygulamaları, perakende, tüketici davranışları gibi böyle devam eden bölümlerimiz var. Güzel dersleri varmış. Rusça, Rusça okuma yazma, Rusça'ya giriş. Şimdi geri gelelim. İşletme Fakültesine, işletmenin işletmesi. Bu Avcılar'daki olandır değil mi? Evet. Türkçe öğretimini açalım. Müfredata bakalım. Muhasebe, mikroiktisat, yabancı dil, Atatürk İlke İnkılapları, güzel makro iktisat, Türk Dili Edebiyatı, yabancı dil, kalite yönetimi, para, sözleşme hukuku, ticaret hukuku, finansal çalışma, pazarlama, sigorta, Arapça, Çince, Rusça. Yani dersleri tek tek incelemeyeceğim ama şu anda baktığım kadarıyla kripto para, blok zincir, güncel derslerde olmuş olması çok güzel. Gibi bakalım.
Evet, nereden baksan %99 anlaşılan dersleri aynı, seçmeli dersleri bile aynı gibi görünüyor. Bir de bakalım, siyasal bilimler, işletme, müfredat. Bakıyoruz, hukuka giriş, matematik, toplum bilim, uygarlık tarihi, istatistik, iktisata giriş, siyasal tarih, Arapça bir, idare hukuku, ileri istatistik, kamu yönetimi, Osmanlıca, özgürlükler hukuku, pazarlama, siyaset sosyolojisi. Siyasette olduğu için birazcık birkaç tane seçme derslerinde farklılıklar görüyorum ama Arapça, iş hukuku, medeni hukuk, örgütsel hukuk, ceza hukuku, liderlik, ordu. Burada şeyi göremedim galiba, değil mi? Kripto paraları göremedim gibi. Makroiktisat, sermaye, siyaset bilimi, Avrupa Birliği, iktisat. Burada da %90, %95 dersleri diğer üniversitedeki derslerle aynı. Burada gördüğüm sadece Rus coğrafyası var ama Rusça ve Çince'yi göremedim. Birkaç tane seçmeli dersi hariç nereden baksan %80'i, %90'ı hatta aynı derslerden oluşuyor. Hatta şöyle söyleyeyim, farklı bir üniversitede, bu da ayrı bir videomun konusu olacak. Farklı üniversitelerde işletme tercih yapmaya çalışırsanız da bu kadar ders içerikleri farklı olduklarını görebiliyoruz. Burada da aynı şekilde aynı üniversitede olmuş olsalar bile ders içeriklerinde 3-5 farklılıklar söz konusu. Burada da sizinle ilk defa bakıyorum ben. Daha öncesinde bakmadım. Bu kadar güzel derslerin olduğunu daha önce görmemiştim. Güzelmiş. Evet, yani temel olarak bakarsak siyasal bilimlerdeki işletme dersi birazcık daha devlet ve kamu ile ilgili seçmeli dersleri olmakla birlikte işletmenin işletmesi ve iktisadın işletmesi daha ekonomi ve yönetimle ilgili derslerin olduklarını görüyoruz diğer seçme derslerinde ama tüm dersler özelinde bakarsak da %90 içerik aynı. Dolayısıyla bir işletmeci olarak ya da piyasaya iş arayan bir işletmeci olarak çıktığın zaman ben İstanbul Üniversitesi işletme, ben İstanbul Üniversitesi Siyaset İşletme, ben İktisat İşletme gibi bir ayrım olmayacağı için hepsi İstanbul Üniversitesi İşletme mezunu olmuş olacakları için ve derslerinde %90'ı aynı olmuş olacağı için bir fark olmayacaktır. İş ararken, iş bulurken kendini geliştirme açısından da fark olmayacaktır. Tek fark yerleşmeyle ilgili bir fark olacaktır. Avcılar Da eğitim görecekleri kısımda hani çok aklınıza gelip ya ben İstanbul'da deyince Fatih'teki, Beyazıt'taki o yerde okumak istiyorum derseniz bu birazcık fark edebilir ama diğer konularda farklı etmeyecektir. Burada ben şeyleri göremedim, hocaları göremedim ama başka bir yerde hocaları da bakılabilir. Büyük ihtimalle benzer ortak hocaları bile olabilir diye düşünüyorum. Özellikle şeydeki olacaktır. İktisat ve Siyaset Bilimi Fakültesinin derslerinde hocaları belki yarı yarıya bile aynıdır. Avcılar'dakinde de ortak hocaları mutlaka vardır diye düşünüyorum. Evet gençler, teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek